Merhabalar, problem beş ile devam edeceğiz. Şimdi bakalım. Bir cisim var. Kat ettiği mesafeyi S'nin bir fonksiyonu, yani S'yi T'nin bir fonksiyonu olarak vermiş ve dairesel bir yörüngede hareket ettiğini söylüyor. T bir eşittir iki saniye ve T iki eşittir beş saniye aralığındaki ivme büyüklüklerinin oranı bir bölü ikidir. Çemberin yarıçapını bulunuz diye sormuş. Aslında şöyle bir çember üzerinde hareket ettiğini söyleyeceğiz. Ya, aldığımız yol, yani buradaki alınan yoldan kat ettiğimiz mesafeden bahsettiğimiz zaman böyle bir fonksiyon ortaya çıktığını görüyoruz. Şimdi S'nin T'ye bağlı bir fonksiyon olduğunu biliyorum ve bunun hemen şunu şöyle yazabilirim sanırım. T kare bölü iki artı iki T şeklinde yazabildiğimi göreceğim. Ne yapacağım? Bunun zamana bağlı bir fonksiyonuysa hemen bunun türevini alabilirim. Şöyle d dt S'nin zamana bağlı fonksiyonunu diyecek olursak şunun türevini aldığımız zaman zaten t kare bölü iki neyin integrali? iki t'nin integrali. O zaman bunun sonucu ne gelecek? Şuna baktığımız zaman iki t bölü ikiden t gelmiş olacak. Artı iki t'nin de t'ye bağlı fonksiyonunu alacak olursak iki gelmiş olacak. O zaman bunun t artı iki olarak bulunduğunu göreceğiz değil mi? Metre bölü saniye cinsinden t artı iki metre bölü saniye gelmiş oluyor. Bu bizim hızımız. Şimdi ivmemizi bulalım. İvmeyi de yine nasıl buluyorum? Bu sefer hızın, şu ifade bizim hızımızı veriyordu. Bu sefer d dt v yapacağız. Bu da d dt t artı iki gelmiş olacak. Buradan ivmemizin bir metre bölü saniye kare olduğunu görebiliriz. Bu e, teğetsel ivmenin sabit olduğu ve her yerde bir metre bölü saniye kare olduğu anlamına gelecek. Şimdi bizden ne istiyordu? Çemberin yarıçapını bulmamızı istiyordu. Onu da nereden bulabiliriz? Elimizdeki ivmenin neye eşit olduğunu biliyoruz. V kare bölü R'ye eşit olduğunu biliyoruz. Buradaki ivme değerimizin. Tabii ki de bunu büyük, büyüklük olarak düşünecek olursak A'nın iki bileşeni var değil mi? Bir teğet bileşeni var. Bir de normal yöndeki bileşeni var. Bundan A'nın büyüklüğünün A'nın teğet bileşenin karesi artı A'nın normal bileşeninin karesi olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki de unutmayalım normal bileşen, yani çembersel e, hızdaki merkeze doğru olan e, ivmeden bahsediyoruz. Buradaki merkezcil ivmemizin değerinden bahsediyor olacağız. O zaman A bire bakacak olursak A birin değerine baktığımız zaman, yani bir noktasındaki değerine baktığımız zaman şöyle bir şey çıkıyor karşımıza. Bu da A T birin karesi artı A M birin karesi olarak bulunmuş oluyor. R'nin zaten değerini V kare cinsinden bulabiliriz. Buradaki bulmamız gereken tek şey ivme değerini hesaplayarak T değerini, bu V değerini bulabilmek. V değerini de zaten herhangi bir nokta için, yani direkt şuradaki e, V fonksiyonu yerine koyarak T artı iki fonksiyonu mesela yerine koyarak bulabiliriz. E, aynı yerden e, hız değerini de ne yapabiliriz? Çıkartabiliyor oluruz. Bunun iki tane önemli noktası var. Yani buraya koyduğunuz değeri ne yapacaksınız? T eşittir iki ve T eşittir beş saniyeleri için soruda verdiği şekliyle T eşittir iki ve T eşittir beş için bize bunların değerlerinin büyüklüklerinin bir bölü iki oranlı olduğunu söyledi. O zaman öncelikle İlkine bakalım. Ee, o da t eşittir iki anındaki değerimiz olsun. T eşittir iki için bakıyorum. Şimdi değerini yazacağız. Teğet değerimiz zaten nerede? Teğet değerimizin biz yani şuradaki teğetsel ivmesinin bir ve sabit olduğunu görüyoruz. Yani bu birin karesi artı normal değerimizin de ne olacaktır? V'nin karesi. Peki t eşittir ikide V'miz kaç? E, ivmemiz belli. Geçen süre belli. İvmemizin e, oradan V'nin değerini yazalım. V iki eşittir iki artı ikiden dört metre bölü saniye olarak bulunacak. Yani burası da e, dört metre bölü saniyenin karesi şeklinde yazılabilir, değil mi? V kare yazıyorum. Çünkü V karenin karesini almam lazım. O da on altı bölü R şeklinde yazıyor. V kare bölü R'nin karesi gelmiş oldu. O zaman burası da kök içinde bir artı on altının karesi iki yüz elli altı bölü R kare şeklinde yazılabilir. Şimdi t eşittir beş saniye için bakalım. T eşittir beş saniye için bakacak olsak hızımız ne oldu? Bu sefer hızımız V beş oldu. O da beş artı beş. beş artı ikiden yedi metre bölü saniyelik bir hıza ulaşmış oldum. Diğer değerler zaten sabit geleceğinden onları doğrudan kendileri cinsinden yazabilirim. Hemen A iki için yazıyorum. Bu da kök içinde. Birinci değerimiz ne? Zaten bir sabit kalmaya devam etti. birin karesi artı. Burası ne oldu? V'nin karesi. Bu da kırk dokuz bölü R'nin karesi olarak bulunmuş oldu. Kök içinde bir artı kırk dokuz çarpı kırk dokuz yapacağız. Aslında şeyden de yapabilirdik. elli çarpı elli olsa iki bin beş yüz olurdu. Bir tane şey çıkartmış oluyorum. elli bir tane de kırk dokuz çıkartmış oluyorum. Değil mi? bir elli bir kırk dokuz çıkarsam doksan dokuz çıkartmış oluyorum. O da iki bin dört yüz bir yapıyor. iki bin dört yüz bir bölü R gibi yazabiliriz. Karesini aldım. R'nin karesi diyebilirim. O zaman buradaki değerlerin de bir oranlarının, eğer bunları oranlayacak olsak değerinin bir bölü iki olduğunu söylüyor bize. bir artı iki yüz elli altı bölü R kare bölü bir artı iki bin dört yüz bir bölü R kare. bir bölü iki idi. Köklerinin oranı bir bölü iki ise karesini aldım. bir bölü dört. Şimdi buradan içler dışlar yapabilirim galiba. Şimdi içler dışlar yaptığım zaman zaten sonuç kendini gösterecektir. Ee, şimdi düşünüyorum hızlıca yapabilir miyiz diye. Sanırım şöyle kalem değiştirsem daha güzel olur. Hatta şuna geçelim. Şimdi burası ne olacak? dört artı dört çarpı iki yüz elli altı bölü R kare eşit olmuş olacak. bir artı iki bin dört yüz bir bölü R kareye. Şimdi buradaki değeri buraya atarsak, şuradakini de şuraya atarsak sanırım çözebiliriz. Baktığımız zaman dört eksi bir geliyor. Bunu buraya atalım hatta. Pardon. Bunu, evet. Şunu şuraya atacağız. Bunu buraya, değil mi? dört eksi bir eşittir iki bin dört yüz bir eksi dört çarpı iki yüz elli altı bölü R kare. Burası da bin on altı yapacak. Ee, tamam. Yok, bin yirmi dört pardon. altı ile çarpıyor, dört kere altı. Ee, bin yirmi dört yapacak. O zaman iki bin dört yüz bir eksi bin yirmi dört gibi bir değer elde etmiş olacağız. üç R kare eşittir iki bin dört yüz bir eksi bin yirmi dört. Şuradan devam edelim. üç R kare eşittir. bin yirmi dört için bakacak olsak bir kere bin eklesem zaten iki bin olurdu. Oradan iki bin dört yüz eksi yirmi üç gibi, yani, e, bin üç yüz yetmiş yedi gelmiş olur. bin üç yüz yetmiş yedi. Her tarafı üçe bölebiliriz sanırım. R kare eşittir bin üç yüz yetmiş yedi bölü üç. yedi, on dört, on beş, on sekiz bölünüyor. bin üç yüz yetmiş yedi üçe bölündüğüne göre kaç olduğunu bulmamız gerekiyor. bin üç yüz yetmiş yedi bölü üç. dört, on yedi, on beş, üç, pardon on beş, beş, üçe bölüyoruz. Ee, bir, iki, yirmi yedi, dokuz, dört yüz elli dokuz. Yani burası R kare eşittir dört yüz elli dokuz olarak bulunmuş olur. Bu da ha, dört yüz elli dokuzu zaten bildiğimiz bir değer değil mi? dokuz çarpı elli bir denk geliyor. R kare eşittir kök içinde dokuz çarpı elli bir, elli bir asal. Burası da üç kök elli bir olarak bulunuyor. R'mizin değeri. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.